Arkadaşlar 3 renkli cinperi takım. Kuşlar gayet sağlıklı. Hazır çalışan anaç takımlar. Şöyle gösterelim. Renkler zil. Çok çok üst düzey bir takım. Takım 1250 puan. Kuşlar yurt dışından gelme. Yurt dışı bilezikliler. Renkleri, tepeleri, her şey yerinde. Sakin. Gösterelim dedik. Sakin, sakin, sakin. Tamam. Erkek. En büyük sensin. Şu tarafa doğru gel bakayım. Gel bakayım. Heh. Tamam. Arkadaşlar muhteşem bir takım. Mor çift tepe. Kuşlar damızlık. Hazır takımlar.
Dinlemeyin bunları otlamaya götürdü mü?
Kaliteleri gayet iyi.
Enişte.
Takım 350 puan arkadaşlar. Bu ayarda bu kalitede kuş her zaman denk gelmez. Takım 350 puan. Evet arkadaşlar. Gümüş kuyruk. İkisinin de kuyruklar beyaz. Yöre kuşları. Kuşlar hazır takım. Anaç. Diyarbakır kuşları. Şöyle gösterelim. Dişide de kuyruk beyaz, erkekte de. Kuşlar krem rengi arkadaşlar. İkisi de tepeli güllü. İkisi de gayet sağlıklı. Uçkun kuşlar. Uçurup izleyebilirsiniz. Takım 300 puan.
Evet arkadaşlar, hazır eş. Harika bir takım. Diyarbakır Atlas. Kuşlar yöre kuşu arkadaşlar. Hem kostüm olarak güzeller hem de uçurup oyunlarını izleyebilirsiniz. Şöyle gösterelim. Gayet güzel hayvanlar. Takım olarak 250 puan arkadaşlar. Rakam çok çok uygun. Kuşlar hazır takım. Yavruya yumurtaya mahirler. Erkek zaten ateş ediyor. Takım 250 puan arkadaşlar. Yani 250 TL. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Evet arkadaşlar, hazır eş. Harika bir takım cinperi. Kırmızı erkek, sarı dişi. Kınaları çok çok iyi. Sırtları temiz. Şöyle. Kuşlar hazır eş. Genç kuşlar yavru yumurtaya sağlamlar. Takım 500 puan arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Denmark posta takım. Dişi çikolata. Erkek Arap. Kuşlar uçkun kuşlar. Zıpkın gibiler. Takım 250 puan arkadaşlar. Kendi yavrularım. İkisinde de kendi bileziğim var. Şöyle göstereyim. Takım 250 puan. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Çikolata dişi, Arap erkek. Evet arkadaşlar. Jumbo boy. Sarı kanat posta takım. Kuşlar genç, yuva işi. Yakında eş alırlar arkadaşlar. Tavuk gibi kuşlar. Tamam, sağ ol. Şöyle gösterelim.
Çok iyi damızlık olurlar arkadaşlar. Kuşlar yakında eş alır. Dediğim gibi jumbo boylar, iri kuşlar. Alıcısına hayırlı olsun. Bu şekilde takım 400 puan arkadaşlar. Sıra kuşu değil, orta boy değiller, iri boy kuşlar. Takım 400 puan. Arkadaşlar kuşlar tüyde. Genç tip bangolar, sarı kafalar abi ikisi de. Sağdaki dişi özellikle fazla tüyde. Yoğun tüyde, öyle söyleyeyim. Takım 150 puan. Hiç uçurulmamış kuşlar. İkisi de zıpkın gibi. Canavar gibi uçarlar. Sarı kafalar arkadaşlar dediğim gibi. Dişinin tüyleri yeni doluyor. Kafa sarı arkadaşlar. Videoda biraz açık görünebilir. Takım 150 puan. Yüksek uçucu kuşlar arkadaşlar. Tip bangoları bilen bilir. Bursa ve İstanbul'un meşhur kuşlarındandır. Bu yüksek uçucular. Evet arkadaşlar. 3 adet genç. Bir dişi bir erkek. Bir de fazladan dişi var arkadaşlar burada. Tahminim. Kuşların tepe perçemleri çok güzel. Şöyle gösterelim. Çok çok güzel genç hayvanlar. Gayet sağlıklılar. Şöyle gösterelim. Öteki de baksın dedim. Arkadaşlar bunların üçü sadece 600 puan. Talep eden kaçırmasın. Dediğim gibi güzel kuşlar. 3'ü 600 puan. Şöyle göstereyim. Ortadaki erkek gibi görünüyor arkadaşlar. Soldaki dişi, en sağdaki de dişi. Gençler daha yeni eş alacaklar. Evet arkadaşlar, harika bir takım. Sağdaki dişi, soldaki erkek. Kanat şeklini görüyorsunuz arkadaşlar. Paça, kanat, tepe perçemleri tam. Takım 500 puan arkadaşlar böyle.
Şöyle gösterelim. Çok güzel kuşlar. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Her zaman denk gelmeyecek kalitede kuşlar. Erkekten de bolca yavru alınmış. Dişi kendi kızı arkadaşlar. Dişi de artık eş alıyor. Ay maşallah. Tepeye perçeme bak. Evet. Bu şekilde 500 puan arkadaşlar. Şöyle gösterelim tacın tepesini. Evet arkadaşlar, muhteşem bir takım. Sarı ve kırmızı enseli demkeş. Sarı olan erkek, diğeri dişi. Kuşların paça yapıları falan çok güzel. Kutuda biraz kirlendiler. Ama kalite yerinde. Tepe perçemleri tam. Bu şekilde takım 450 puan arkadaşlar. Çok çok iyiler. Elleri ayakları çok çok güzel. Gayet temiz hayvanlar. Görüldüğü gibi. Arkadaşlar 3 adet Bağdadi. Maviler dişi erkek biliyorum. Beyaz olan tek dişi. Arkadaşlar böyle 3 tanesi 250 puan. Bu fırsat kaçmaz. Kuşlar jilet gibi. Tertemizler. Gayet sağlıklılar. Ortadaki erkek uzun zamandır bende. Bolca yavru baktı. Dediğim gibi kalite iyi bunlarda da. Evet arkadaşlar. 3'ü 250 puan. Göv alıcı takım. Beyaz olan dişi. Evet arkadaşlar. Yurt dışı patentli buz mavisi. Gümüş postalar. Kuşlar yavruya yumurtaya mahir. İki ağız yavru alındı. Çifte çift dolduruyorlar. Gayet sağlıklılar. Kalite çok çok iyi. Takım 700 puan arkadaşlar. Gözler bembeyaz. Kolay kolay bulunan bir renk değil. Evet. Takım 700 puan arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Tepeli güllü duble beyaz kuyruk Diyarbakır yöre kuşları. Arkadaşlar uçumları güzel olan kuşlar. Bilen bilir. Pek nadir bulunan bir ırk arkadaşlar böyle beyaz kuyruğu. Kolay kolay denkleyemezsiniz. Kuşların ikisi de duble beyaz kuyruk. Takım 300 puan. Alırsınız, şimdiden hayırlı olsun. Evet arkadaşlar. Yine krem rengi ikinci bir takım. Duble beyaz kuyruk. Tepeli güllü kuşlar. Tamam, sakin olun. Dişi bir sakin olur musun? Heh. Dur dur. Takım 300 puan arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Harika bir takım mantolu. Yeleler falan yerinde. Gel bakayım gel. Heh. Şöyle gösterelim. Kuşlar 3 renkli arkadaşlar. Almond tarzı. Erkeğin daha yele tam değil ama jumbo oğlu jumbo. Çok çok uzun bir erkek. Kuşların takımı 1500 puan. Kuşlar yoldan yeni geldi. BG bilezikliler. Şöyle erkek bir yürüsün de endamını görelim. Yürü yavrum. Evet. Hoppa. Olay bu. Harbi jumbo bir erkek. Dişi de çok güzel renkleri. Takım 1500 puan. Alıcısına hayırlı olsun. Evet arkadaşlar. Muhteşem bir takım mantolu. Beyaz. Kuşlar gayet kaliteli, gayet gösterişli. Yurt dışı bilezikliler. Takım 1500 puan. Kaliteli kuş alacağım diyen buyursun. Şöyle bir gösterelim arkadaşlar. Gel bakalım. Ay maşallah.
Şöyle gösterelim. Yereler görünsün. Arkadaşlar kuşların devamı var. Takım fiyatı 1500 puan. Toplu alırım diyen olursa rakamda yardımcı oluruz. Evet arkadaşlar. Yine muhteşem bir takım, 3 renkli. Mavi kolonlu paslı güzel cimperiler. Kuşlar hazır eş. Anaçlar. Pasları yerinde. Takım 1250 puan. Erkeği de yakından göstereyim. Şöyle. Gel oğlum gel. İnat etti. Göğsünü göstermeyecek. Kuşlar hazır çalışan anaç kuşlar arkadaşlar. <laughs> Şöyle erkeğin gelmesini beklemiştim. Takım 1250 puan. Anaç hazır çalışan cinperi takım. Kuşlar yurt dışından yeni gelme arkadaşlar.
Hop sıçtı.
Evet arkadaşlar. Dişimiz henüz genç. Erkek Polonya plakalı. Kuşlar hazır eş tutmuş vaziyette. Daha yeni yeni eş alıyorlar. Dişi de böyle kursak yapıyor arkadaşlar. Şimdi sıkışık olduğu için biraz sıkıyor kendini. Erkek bu. Heybeti ortada. Bu güzellikler arkadaşlar takım 1000 puan. Normalde bu rakamları bulamazsınız. Hesaplı sunduk. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Tepeli balonlar. Kuşlar çok çok uzun. Gayet güzeller. Takım 1000 puan. Arkadaşlar yine muhteşem bir takım Felikazi. Türkiye'de bu renklerden yok arkadaşlar. Biri beyaz, biri bademli mavi kuyruk. Kuşlar erkek dişi hazır takımlar. Şöyle gösterelim.
Göndermek kalacak yere. Bir 10 dakika müsaade et bana, video çekiyorum şu an.
Çok çok güzeller arkadaşlar.
Ondan sonra açarım ben.
Şöyle gösterelim. Türkiye'de tek arkadaşlar. Ahmet'te Mehmet'te değil, sadece Ferhat Öztürk'te. Bu kuşlar.
Felikazi'nin en güzel versiyonu arkadaşlar. Sade renk beyaz, bademli duble kuyruk erkeği. Bu kuşlar takım 800 puan arkadaşlar. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Evet arkadaşlar, bunlar da kendi yavrularımız Helmet. Öndeki soldaki siyah dişi çıkacak. Belli ediyor. Kırmızı erkek arkadaşlar. Bu şekilde siyah kırmızı olarak takım talep eden varsa kuşlar gayet kaliteli, gayet güzeller. Takım 2000 puan arkadaşlar. Bunlar genç diye bu fiyat. Normalde 3 ile 3,5 lira arası bunlar. Bilginiz olsun. Alıp üreteceğim diyen bu güzellikleri kaçırmasın. Siyah özellikle çok çok güzel arkadaşlar. Kırmızı da güzel ama siyahın güzelliği ayrı. Jilet gibi görünüyor, tertemiz. Siyahta da 1 gram hata yok arkadaşlar. Dediğim gibi takım 2000 puan arkadaşlar. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Evet arkadaşlar. Full işlemeli harika bir takım cinperi. Arkadaşlar sıradan renkleri herkeste mevcut. Böylesi zor bulunur. Kuşlar yerli üretim. Kendi yavrularımız. Şöyle gel bakalım. Heh, kal bakalım şöyle. İkisini de birden göstermeye çalışıyorum. Onlar da heh. Şimdi oldu. Bakalım hafiften. Git. Evet arkadaşlar. Takım 1250 puan. Kuşlar renk de çok çok iyi. Anne babası full işlemeli. Harika bir takım cinperi. Kuşlar artık bir ay içerisinde eşe gelecek ayarda. Evet arkadaşlar, büyük ihtimalle dişi olacak. Güzel bir Japon yavru sarı. Gayet orijinal, gayet temiz, gayet ufak. Teleskop gibi gözler. Bu güzellik sadece 400 puan arkadaşlar. Pazarlık olayı kesinlikle yok. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir takım Kloten. Kuşlar hazır eş. Anaç olmuş kuşlar. Yavrusu yumurtası alınmış kuşlar. Sarı dişi, kırmızı erkek. Sarı dişi de hiç istifini bozmuyor. Takım 2000 puan arkadaşlar. Kırmızı erkek. Bu minik sarı dişi. Avuç içi kadarlar arkadaşlar. Çok çok da kaliteli kuşlar. Kafalar gagalar belli ediyor. Takım 2000. Arkadaşlar long face takım. Gayet kaliteli, gayet güzeller. Hazır eş kuşlar. Kuşlar kendi damızlıklarımız var. Talep edene hakkı verilirse verilir. Kuşların hakkı 2500 puan arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, göstereyim. Yavrusu yumurtası. Evet arkadaşlar. Tamamen jumbo boy. Dev gibi genç takım. Kuşlar gayet temiz, gayet güzeller. Şöyle erkeği özellikle göstereyim. Kaçıyor üçkağıtçı. Siyah İngiliz nun takım. Sağdaki dişi, soldaki erkek.
Ben abi sıkıntı yok. Herkes ben de sadece sizin işi yapmak için.
Arkadaşlar bu şekilde takım 2000 puan. Erkeğin kuyruk kenarında bir tane soku beyazı var.
Beyazlar mı?
Kuşlar daha genç olduğu için eş almış vaziyette değiller. Dediğim gibi öndeki dişi, arkadaki erkek.
Yenileri aldım.
Evet arkadaşlar. Sarı dev gibi erkek İngiliz nun. Kanatlarının beyazlığı telekten sonra değişecek. Daha yavru yavru ama şöyle tutayım arkadaşlar. Ele sığmıyor. Şöyle göstereyim. Jumbo boy, uzun, kanat kuyruk rengi güzel. İyi bir İngiliz nun. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu erkek olan. Gayet sırtı mırtı yerinde. Bu da dişi olan arkadaşlar. Dişinin rengi de iyi. Şurada ufak bir kanat üstü dirseği var. Uçmasına sorun değil ama yapmış işte. Yine de göstereyim şöyle. Dişi de bu arkadaşlar. Daha kendini yapacak. Bebek tertemiz. Bunlar da dişi erkek takım olarak 2000 puan arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir kırlangıç. Erkek. Kuş kendi yavrumuz. Gayet temiz. Rengi zil. 250 puan arkadaşlar. Hiç uçmadı. Uçuracak arkadaş istediği gibi uçurabilir. Kanadı, kafası, kuyruğu yerinde. Temiz güzel bir erkek. Eş alacak vaziyette. Tamam. Merhaba arkadaşlar. Sarı kapaklı dişi, kırmızı kapaklı erkek. Danimarka kuşları. Kuşlar yurt dışından gelme. Avrupa bilezikliler.
Oğlum bunlar ne kadar sert ya.
Daha yeni eşe atılacak kuşlar. Kırmızı erkek, sarı dişi. Sarı dişi 2019 bilezikli. Kırmızı erkeğimiz 2020 bilezikli.
Bu çok sert o. Yarışları
Bunlar takım 1500 puan arkadaşlar.
Yarışları derece almış.
Dur. Ay maşallah. Yeni yeni dediğim gibi erkek kızışmaya başladı. Yakında eş alacaklar arkadaşlar. Takım 1500 puan. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Bunların kapakları Türkiye'de pek az arkadaşlar. Arasanız bulamazsınız o şekilde.
Bir takımı hazır eş. İki tanesi dişi. Soldaki dişi. Bu dişi. Bu da dişi. Bir tek erkek bu. Üç dişi bir erkek. Eş olandan yavru yumurta alındı. Yani yavrusu alınmış kuşlar. Evet arkadaşlar. 4 adet harbi çok çok iri, güzel, hiç uçurulmamış kuşlar. Posta kuşları. Bir tanesi kuyruk beyaz, bir tanesi kırmızı çil. İki tanesi de mavi alacalı. Şöyle gösterelim. Özellikle ben bunu çok beğendim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Elde tutulmuyor. İriliğe bakın. Tavuk gibi. Güzel bir posta. Uçuracak arkadaşlar. Yavru baktıracak arkadaşlar. Kaçırmasın. Bunların dördü 250 puan arkadaşlar. Hazır uçurulacak. Gayet güzel gösterişli posta kuşları. Sıradan değiller arkadaşlar. Sıradandan daha iri, daha gösterişliler. Alıcısına hayırlı olsun.